Arkadaşlar selamlar. İki tane bağlaç sorusu. Aslında dört tane yapacağım. İkisi de arkadan geliyor. Şöyle aşağı inersek göstereceğim ama. Şimdi virgüle kadar olan yeri okuyordum. Virgüle kadar olan yeri okuyordum. Şura ile şurası arasındaki, yine virgülün öncesi ve sonrası arasındaki bu cümlede de anlam ilişkisini bulmaya çalışıyorum. Bilmediğimiz kelimeler olabilir. Bunlar önemli değil. Bizim için anlamın yönünü bulmamız önemli, tamam mı? Hani ne yöne gidiyor? Bakalım. Most people think of a narcoleptic as a person who falls asleep at inappropriate times. Şimdi narkoleptik ne demek ben bilmiyorum. Ama açıklamasını vermiş. As a person who falls asleep at inappropriate times. Çoğu kişi narkoleptiğin olur olmaz zamanlarda uykuya dalan birisi olduğunu düşünür. Tamam mı? Bitti. İlk yerin anlamını bulduk. Devam ediyorum. Sufferers of narcolepsy, yani narkolepsiden müzdarip olanlar, also share other symptoms. Başka semptomlar da paylaşırlar. Pardon, başka semptomları da e, etkilenirler diyelim. Including excessive daytime sleepiness. Neymiş? Gün içindeki aşırı uykulu olma durumu and hallucinations ve halüsinasyonlar gibi. Şimdi anlam ilişkisine bakmam gerek. Bir tarafta e, narkoleptiğin olur olmadık zamanlarda uykuya dalmak olduğuna dair çoğu insanın düşüncesi var. Diğer tarafta ise narkolepsiden etkilenen kişilerin gün içinde aşırı uykulu olması ve halüsinasyonlar görmesi durumu var. Şimdi bu ikisi arasındaki ilişkiyi için mi? Yoksa şartıyla mı? Medikçe madıkça mı? Bir kere ya da hani şöyle olursa hani ile mi ifade ederim? Hani bir kere şöyle olduğunda mı derim? Yoksa arasındaki ilişki farklı bir yön mü bildirir? Elbette ki farklı bir yön bildirdiği için although demem gerekiyor. Bunu yaptık. Geçtik ikincisine. A parent is advised so. Şuradaki so arkadaşlar e, böyle ama mesela şöyle bir durum vardır. Hani böyle yaparsan anlamındaki so, tamam mı? A parent is, is advised so. Bir ebeveynin böyle yapması tavsiye edilir. By the child's physician. Şuradaki physician e, şey değil, yani fizikçi falan değil, doktor demektir. Tamam. Çocuk doktoru tarafından veya çocuğun doktoru tarafından ebeveynine böyle yapması tavsiye edilir. Bakın pasif var.
Virgül. Şuraya bir şey getireceğiz. Topical antibiotics. Şimdi şu topical daha çok böyle bölgesel, yerel anlamlarına gelir ama buradaki anlamı yani yerel antibiyotik olmaz. Topikal antibiyotik diyelim. Zaten Türkçe'ye böyle çevrilir genelde. Topical antibiotics should not be used on children under two months of age. Diyor ki bu topikal antibiyotikler iki ayın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Bakın, kullanılmamalıdır. Şimdi ben burada şunu göstereceğim. Bir sebep sonuç mu? Yani ebeveyne böyle tavsiye edildiği için mi? Hayır. Edilmesine rağmen mi? Zaten whereas olursa as though da olur, değil mi? In order that edilmesi için mi? Hayır. Ama eğer if clause'daki, değil mi? If clause'daki type biri biliyorsanız onun olumsuz yapısı vardır. Unless, yani olumlu yapı diyelim. Olumsuz cümleyi olumluya çevirme, değil mi? Bakın şimdi kalemi şöyle bir küçülteyim. Siyah yaptım. Hatta bunu da şöyle yaptım. Heh. Bakın bu cümle aslında if a parent is not advised. Tamam mı? Şurada if ve şurada is'den sonra not var ama İngilizce'de biz not ekini kullanmayı sevmeyiz. Onun yerine demiş ki unless, medikçe, madıkça. Yani arkadaşlar, unless a parent is advised so by the child's physician. Çocuk doktoru tarafından bir ebeveyne böyle tavsiye edilmedikçe topical antibiotics shouldn't be used on children under two months of age. Topikal antibiyotikler iki ayın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır diyor. Tamam mı? Yaptık. Hemen geçiyoruz. Evet. Kaydıralım. Şöyle aşağıya kaydıralım. Çok güzel. Geldik mi? Geldik. Şimdi arkadaşlar hemen şuraya bakıyorum. Bak ben hemen şuraya giderim. Ama kalemin önce bir rengini değiştireyim, değil mi? Evet. Bak şu. İki noktayı gördüm. Benim için burası önemli. Tamam. Buraya kadar bir okuyacağım. In the prescribed uh, information of a drug. Yani buradaki drug hap demektir, ilaç demektir. Bunu böyle bir uyuşturucu madde olarak görmeyelim. In the prescribing information of a drug. Yani bir ilacın arkadaşlar e, Reçete bilgisinde the following must be included among others. Diğerlerinin yanında işte şu da eklenmelidir. Neymiş? A description of its active ingredients. Onun aktif bileşenlerinin. Neymiş? Precautions, önlemlerin, adverse reactions, yani ters etkilerin, and instructions on what to do, boşluk, overdosage. Overdosage durumunda ne yapılması gerektiğine dair yönerge demez miyiz? Peki bunu nasıl diyeceğiz? Bakın yine biz burada aslında if clause ile ilgili bir yapıyı kullanıyoruz. In case of, şöyle şöyle olması durumunda. Tamam mı? E hatta e, film izlerken in case ifadesini çok sık görürsünüz. Durumunda işte şöyle olursa diye. Tamam. Bunu aklımızda bulunduralım. Hap bilgidir, güzeldir. Devam ettik. Şimdi şurada hemen okuyoruz. Researchers who analyzed the effects of thirteen oils and fats on cholesterol levels. Şuraya kadar bir okudum. Ne diyor? Kolesterol seviyeleri üzerine katı yağ ve on üç tane sıvı yağın etkilerini analiz eden araştırmacılar found, buldu. That seed oils were best at lowering bad L D L cholesterol. Bakın seed oils ne demek? Tohum yağı demektir. Yani böyle mesela bir çekirdek düşünün, onun tohumunun yağı veya işte ona benzer hani tahıllar falan var ya, onların işte tohumlarının yağı demek. Yani tohum yağları kötü kolesterolü düşürmekte en iyisiymiş. Boşluk. Their unsaturated fat content. Şimdi unsaturated ifadesini bilmeyebilirsiniz. Doymamış demektir, tamam mı? Doymamış yağ içerikleri. In place of, due to, according to, such as, on behalf of. Bakın ben size bir şey söyleyeceğim. In place of at. Niye at biliyor musun? Ya bunu nerede görüyorsunuz? Tamam. Görmedikleriniz, yani böyle çok nadiren, arada sırada, ya binde bir gördükleriniz cevap olmaz. Yani soruyu siz kendiniz hazırlayın. Bir düşünün. Yani bir sınavda böyle iki yüz üç yüz bin kişinin girdiği sınavda bir tane soru hazırlıyorsun. kırk yılda bir görülen bir şeyi herhalde cevap olarak vermezsin. Tamam mı? Daha yaygın bir şey olması gerekir. Peki due to dendan dolayı, according to ona göre, buna göre, such as örnek oldu demiştik. On behalf of tarafından. Bakın demez miyiz? Neydi unsaturated? Doymamış yağ içeriğinden dolayı. Bu kadar. Cevap due to arkadaşlar. Evet. Kendinize iyi bakın. Yorum yapın, beğenin, paylaşın ve tekrar görüşelim. İyi günler.